Alo. Alo.
Ne yapıyorsun Züleyha?
Yetişemedim, kapandı.
Yine Yılmaz'ı mı aradın?
Hayır.
Geç otur şuraya.
Kapandı gerçekten.
Geç otur kızım şuraya. Otur konuşalım. Ayrıca bana anne diyecektin. Değil mi? Anne. Ne oldu Züleyha? Evden kaçtığında ne oldu kızım? Demir seni bulamaz mı sandın? Bak, tuttu kolundan getirdi.
Yılmaz'ı bir daha göremeyeceğim zannettim. Belki son defa görürüm diye gittim işte.
Ama artık görmemen daha doğru. Züleyha ok yaydan çıktı kızım. Artık durumunu anla, kabul et. Sen bebeğinin iyiliğini niye düşünmüyorsun? Neden hep kendini düşünüyorsun?
Kendim mi düşünüyorum?
Evet. Yılmaz'ın peşinden gitseydin ne olacaktı? Bebeğinin hali ne olacaktı? Bak şimdi pırıl pırıl bir gelecek bekliyor yavrunu. Koskoca bir servetin sahibi olacak. Artık anne olacaksın. Bundan sonra yalnızca bebeğinin iyiliğini düşünmelisin. Anladın mı? Hadi artık. Ağlama. Bir daha ağladığında görmeyeceğim. Tamam mı? Akşama ne yapsınlar? Kızım, tavuk ister misin?
Olur.
Tamam, saniyeye söyle. Fırında yapın ama tuzunu da az koyun, tamam?
Merhaba.
Hayrola Şermin?
Adana'ya iniyordum da yenge. Bir şey ister misiniz diye sorayım dedim.
Ay yok canım, sağ ol. Hiçbir şey istemem ben.
Sen Züleyha?
Yok, teşekkür ederim. Getir, getir, getir. Kapıya bacaya çarpma. Getir, getir, getir.
Tamam.
Getir buraya yasla. Demir Bey yollamış.
Yavaş yavaş ayağını çek.
Allah Allah, bu da ne?
Yavaş.
Vallahi Demir Bey eczaneden yollamış. Gelin hanımımıza hediye.
Züleyha? <laughs> Kocan gene ne aldı sana?
Hadi bir bak bakalım kızım.
Vallahi tam kırk kilo, bilemedin elli kilo. Belimiz koptu. Ağır yani, ağır.
İyice merak ettim şimdi.
Ben açayım. Dikkat edin elinize. Dikkat edin.
Pick-up. Hem de mobilyalı.
Hadi çıkartak.
Yavaş, ayaklarına dikkat et.
Vallahi bu ne aşk böyle. Demir karısına yağdırıyor. Allah herkese böyle koca nasip etsin.
Maşallah, maşallah. Nereye koyalım?
Nereye koysunlar kızım?
Bilmem, anne siz bilirsiniz.
Yok canım sen söyle. Sen de bu evin bir hanımısın artık.
Şurası nasıl?
Olur, güzel.
Tamam, çekil sen. Dur. Bırak kız sen beni al.
Tamam. Ya kahramanlık yapma.
Saniye. Ya bırak.
Bırak kızım, bırak saniye. Bırak taşısın Gaffur.
Evet.
Demir'i bekle istersen. Sen şimdi çalıştırmayı bilemezsin. Bu plakların da hepsi yabancı. Ay Demir keşke Türkçe alsaydı. Sen anlamazsın ki bunlardan.
Niye anlamayayım Şermin? Senden daha iyi anlarım. İstanbul kızıyım ben, bunlarla büyüdüm. Ayrıca bu plaklar ilk İstanbul'a geliyor. Siz bizden bir sene sonra dinliyorsunuz.
Neyse. Görüşürüz. Pikabını güle güle kullan.
Sağ ol. İstediğin zaman dinlemeye gelebilirsin.
Zilli'nin ettiği lafa bak. Benim salonumda alası var be.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.